Merhaba arkadaşlar, mutfağıma ve kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere harika bir tarifle geldim. Mayasız, sıvı yağlı, pamuk gibi poğaçalarla geldim. Mutlaka deneyin derim arkadaşlar. Evet, şimdi tarifine geçiyorum. Bir bardak sulu yoğurdu karıştırma kabına alıyorum. Yoğurdun sulu tarafından kullandım, koyu tarafından kullanmadım. Evet. Yarım su bardağı sütü üzerine ekliyorum. Bir yumurta akı ekliyorum. Sarısını üzeri için kullanacağım. Bir tatlı kaşığı tuz ekliyorum. Bir tatlı kaşığı şeker ekliyorum. Evet, burada yarım su bardağından biraz fazla sıvı yağ var veya bir su bardağından iki parmak eksik de diyebiliriz. Sıvı yağını da alıyorum karıştırma kabına. Burada 1,5 paket kabartma tozu var. Yarım paket vardı buzdolabında. Onu çıkardım ve bir tane de bütün kullandım. 1,5 adet kabartma tozunu ekliyorum. Hepsini güzelce karıştırıyorum. Evet, burada 4 su bardağı un var. Unun yarısını koyuyorum. Karıştırıyorum. İyice pütürsüz bir kıvam alana kadar karıştırıyorum. Ve kalan unu ekliyorum. Evet, artık yoğuruyorum. 4 su bardağı un yetmedi, tekrar ekliyorum. 4,5 su bardağına yakın un kullandım arkadaşlar. 4 su bardağından sonra azar azar ekleyelim. Elime yapışmayan yumuşak, tok, çok güzel bir hamur oldu. Hamurumuz güzelse yaptığımız hamur işi de güzel olur. Üzerini kapatıyorum. Şöyle ortalığı topladım. 15-20 dakikaya yakın dinlendirmişimdir. Beyaz peynir ve kaşar peynirini hazırlıyorum. Hazırladığım hamurdan tek elimin avucunu dolduracak şekilde parçalar koparıyorum ve bezeler yapıyorum. Yuvarlıyorum düzgünce. 12-13 adet beze çıktı. Evet, hazırladığım bezeleri alıyorum. Şöyle alt tarafını baş parmağımı bastırıyorum ve bastırdığım kısma beyaz peynir ve uç kısmına da kaşar peyniri dilimleri gelecek şekilde iç harcını yerleştiriyorum ve kapatıyorum.
Düzgünce kapatıyorum. Bu şekilde diğerlerine de devam ediyorum. Kaşar peynirini bazılarına çok koymuşum, o yüzden eriyip aktı. Ya siz rendeleyip koyun ya da daha az koyabilirsiniz arkadaşlar, size kalmış. Evet, hepsini bu şekilde yapıp uç kısmını düzgünce kapatıp tepsiye aralıklı olarak yerleştiriyorum. İnanın bana mayalı kadar güzel oldu. Hatta pratikliğini de düşünürsek mayalıyı da geçti diyebilirim. Evet, gördüğünüz gibi aralıklı olarak yerleştiriyorum. Mayası zaten kabarmaz demeyin. Aralık bırakın. Çok da güzel kabarıyor arkadaşlar, emin olun. Evet. Poğaçaların üzerine şimdi ayırdığım yumurta sarısı ve bir çay kaşığı pekmezle güzelce karıştırıyorum ki bu güzel kızarmasını sağlıyor poğaçaların. Mayalı mayasız fark etmez. Genelde bu şekilde karıştırıp sürüyorum poğaçaların üzerine. Evet. Poğaçalarım hazır. Hatta fırını ısıtmadım. Soğuk fırına gönderdim. 200 derecede üzeri kızarana kadar pişirdim arkadaşlar. Çok da güzel oldu gördüğünüz gibi. Mayalı kadar kabardı. Hatta mayalı kadar da yumuşak oldu. Bakın. Bu pratiklik, bu lezzet, bu görünüm gerçekten harika. Bu tarifi kaçırmayın derim. Mutlaka deneyin arkadaşlar. Evet, iç dokusu da bu şekilde. Müthiş oldu gerçekten. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Dener ve beğenirsiniz. Kıymetli yorum ve beğenilerinizle destek verirseniz tariflerime sevinirim arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkürler. Kanalıma abone olmayı ve beğeni yapmayı unutmayın lütfen. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.